Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Konumuz Hazreti Ali'ye göre yönetim tarzı, yönetim şekli. Bildiğiniz gibi insan toplumsal bir varlıktır, sosyal bir varlıktır. Ve tarih boyunca baktığımızda hiçbir zaman tek tük belki fiziki olarak dağda orada burada yaşayan insanlar olsa da tarih şunu göstermiştir ki insan toplumsal yaşayan, toplumdan ayrılmayan bir varlıktır. Ve toplumsal yaşamın da kendine göre bazı gereklilikleri vardır. Nedir bu? Toplumdaki o gereksinimleri karşılanabilmesi için bir merkezi sistem olması gerekir. O toplum ne yapsın? O toplumun ihtiyaçlarını düzene koysun ve toplum huzurlu, mutlu bir şekilde yaşayabilsin. En basit örneği ne diyebiliriz buna? Toplumdaki bazı ihtiyaçlar, yani toplumdaki o merkezi sistem öyle bir şekilde olmalı ki ihtiyaçları karşılayabilecek şekilde insanları o tarafa kanalize etmesi gerekiyor. Örneğin toplumun doktora, mühendise ve buna benzer diğer birçok şeye ihtiyacı vardır. Bunları yapacak bir merkezi sistemin olması gerekir. Bu gerçeği İmam Ali Aleyhisselam şu şekilde ifade ediyor. Diyor ki, insanların, toplumların mutlaka bir idareciye, yöneticiye ihtiyacı vardır. Bu yönetici iyi de olabilir, kötü de olabilir. Yani iyi de olsa, kötü de olsa mutlaka bir yöneticiye toplumların ihtiyacı vardır. Ama iyi olmasını, adil olmasını ya da zalim olmasını toplumlar kendileri belirlemesi gerekiyor. Bu bir hakikat. Ve devletler bu yönetim nedir? Yöneticilik, devletlerin varlığı toplumlardaki o idareyi sağlaması için. Hatta bir söz var, deniyor ki devletler toplumlar için mi, toplumlara hizmet etmek için mi, yoksa tam tersi mi? Teoriye baktığımızda hakikatte yani yönetimler, yöneticiler toplumlara hizmet etmek için, toplumdaki o düzeni sağlamak ve oluşturmak için. Gerçi pratiğe döküldüğünde bunun belki tam tersi olabiliyor. Ve biz burada İmam Ali Aleyhisselam'ın yöneticilik tarzı, yöneticilik mantığı. Elbette bunu derken 124 bin peygamberin yöneticilik tarzı bu şekildeydi. Ve bütün bu yani yönetimdeki hedefin toplumlardaki düzeni sağlamak, bunun yanında Hz. Ali el Murtaza'nın yönetim tarzındaki bir artı daha var. Asıl hedefte odur. İnsanları, toplumları insanı kamil olma yönünde ilerletmek. İnsanı kamil olma yönünde hidayet etmek. Sadece toplumlarda insanlar yani rahat yaşasınlar, işte hak başkası başkasının hukukuna, hakkına girmesin değil, bununla beraber insanları insanı kamil olma yönünde eğitmek. İmam Ali'nin yönetim tarzındaki asıl hedeflerden bir tanesi budur.
Ve bu konuyla ilgili halifeliği zamanında Malik Eşter'i Mısır'a vali olarak gönderiyor ve ona bir mektup yazıyor. Yani bir yönetici nasıl olması gerektiği hususunda, nasıl davranması gerektiği hususunda ona bir mektup yazıyor. Ve düşünün yani Hz. Ali'nin halifelik dönemini düşünün. Mısır sadece şu an ülke olan Mısır o zaman sadece o hükümetin bir velayeti. Oraya vali olarak tayin düşün nasıl bir hükümete halifelik yapıyor Hazreti Ali el-Murtaza. Ve deniyor ki Malik Eşter'in Hazreti Ali yanındaki konum nasılydı? Bunu İmam Ali Aleyhisselam kendisi buyuruyor. Diyor ki ben diyor peygamberin yanında nasılsam Malik Eşter de bana göre o şekildeydi. Hazreti Ali peygamberimizin her türlü fedakarlık yapmıştı. Kolu kanadı her türlü onun işini yapıyordu. Aynı şekilde diyor Malik Eşter de benim için aynı konumda. Düşmanın gözünden baktığımızda Malik Eşter nasıl birisi? Malik Eşter şehit edildiğinde Muaviye şöyle diyor. Yani toplum topluyor. Onlar diyor ki Malik Eşter hakkında: ey insanlar, bilin ki Ali İbni Ebi Talib'in iki kolu sayılan iki yaranı vardı. Bugün onun her iki kolu da kesilmiştir ve tamamen kolsuz kalmıştır. Onun bir kolu Sıffın Savaşı'nda ölen Ammar Yasir idi. Diğer kolu ise Malik Eşter idi ve o da bugün ölüm haberi bana ulaştı. Diyor artık bundan sonra Ali el-Murtaza'nın diyor kolu kanadı kalmadı. Yani Malik Eşter'in konumu bu şekildeydi. Ve İmam Ali Aleyhisselam ona bir mektup yazıyor yöneticilik hakkında. Cümlesine şöyle başlıyor mektupta diyor. Bu Allah'ın kulu, müminlerin emiri Ali'nin Mısır valisi Mısır valiliğine atadığım Malik Eşter'e yazdığım emirnamedir. Burada bir cümle var. Diyor ki İmam Ali kendinden bahsederken diyor bu Allah'ın kulu. Kendinden bir kul olarak bahsediyor. Her yöneticinin istersen ne kadar başına gelirsen gel, herkesi yönetecek duruma da gelirsen gel, ama diyor ki kul olduğunu unutma. Bu diyor Allah'ın kulu Ali el-Murtaza'nın emirnamesidir. Hatta Peygamberimiz hakkında da ona şehadet getirirken ne diyoruz? Abduhu ve Resulü. Önce kul olduğuna dair şahitlik ediyoruz. O bir kuldur. Ondan sonra diyoruz ki Allah'ın Resulüdür, peygamberidir. Alevilikte ve İmam Ali'nin yöneticilik tarzındaki en önemli noktalardan bir tanesi bu ki nereye gelirsen gel diyor kul olduğunu hiçbir zaman için unutma.
Ve burada bunda Malik Eşter ifade ediyor ki ben ki diyor bu hükümetin başında ben Allah'ın bir kuluyum. Bu bütün yöneticilerin en büyük afeti burada ortaya çıkıyor. Ne zaman ortaya çıkıyor? Kul olduklarını unuttukları zaman. Kul olduklarını unuttukları zaman. Artık kul olduğunu unutan bir kimse yavaş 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 firavunlaşıyor. Firavunlaştıktan sonra artık elinin altındakilere zulmetmeye başlıyor. İslami öğretilerde ve İmam Ali Aleyhisselam'ın da burada vurgulamak istediği bütün öğretilerde bu şekilde yani ilahi olan insanın birçokları vardı. Mazlumdu zamanında, güç eline geçtiğinde zalim oluyor. Mazlumken zalim hale geliniyor. Ama önemli olan mazlumken zalim olmamak için insanın ne olması gerekiyor? Kul olduğunu hiçbir zaman unutmaması gerekiyor. Dedik ki İmam Ali Aleyhisselam'ın yönetim tarzındaki devlete bakış açısı bütün bu idari işlerin yerine gelmesinden öte insanı kamil olma yolunda halkları hidayet etmek, yönlendirmek, ortamları hazırlamak. Bununla ilgili de şöyle buyuruyor, diyor ki başkasını ıslah etmek isteyen kimse önce kendisini ıslah etsin, önce kendisini düzeltsin. Önce kendisi diyor insan olsun, ondan sonra başkalarını idare etmeye kendisini talep etsin. Desin ki ben sizi idare edeceğim. Ve keşke bu şekilde olsa, insan kendi nefsini ıslah ettikten sonra, belli bir seviyeye getirdikten sonra idareciliğe soyulsa her taraf güllük gülistanlık olacak. Ama hedef bazen çok farklı bir hale geliyor. Ve bu yazdığı mektupta devamında şöyle buyuruyor İmam Aleyhisselam diyor. Mısır'ın valiliği sınırlarında Malik Eşter'in görevleri şunlardır. Artık onun görevlerini ortaya koyuyor. Diyor işte vergileri toplamak, düşmanlarıyla savaşmak, halkın işlerini düzene koymak. Hatta o konuya değinelim. Şahsın birisi geliyor diyor İmam Ali Aleyhisselam'a, işte Muaviye'yle kıyasladığında diyor, sen diyor biraz da siyaseti bilseydin diyor Muaviye'nin diyor bu kadar bu şekilde o diyor senin karşına dikilemezdi. İmam Ali Aleyhisselam orada şu cümleyi kullanıyor. Diyor ki eğer diyor takva olmasaydı, insani değerler, İslami değerler olmasaydı o zaman diyor beni görürdünüz. Diyor birçok değerler var, insan değerleri var ki bunlar diyor yani eğer diyor yani hileye başvurulsaydı, işte insanları kandırmaya başvurulsaydı, çok çok farklı farklı yönlere başvurulsaydı o zaman derdiniz ki Ali el Murtaza Arap'ın en dehası, en üstün zekalısı. Ama diyor bunlar engel oluyor ki ben birçok şey yapmama engel teşkil ediyor.
Ve burada İmam Ali Aleyhisselam bu noktaya vurgu yapıyor ilk önce. Diyor ki ey Malik, nefsi isteklerine hakim ol. Nefsi isteklerine hakim ol. Sana düşen helal olmayan şeyleri nefsini dizginlemektir. Zira onu dizginlemek sevgi veya sevmediğin şeyler hususunda ona karşı insaflı olmaktır. Dediğimiz gibi eğer bir toplumun başına geçiyorsan, bir toplumun idaresini yapacaksan önce diyor sen kendi nefsi isteklerine ne yapman gerekiyor? Hakim olman gerekiyor. Eğer nefsi isteklerine hakim olmazsan, kendini ıslah etmezsen, kendini düzeltmezsen bu kez çok farklı zulümlere yol açarsın. Çok farklı zalimlikler, belki diyor insanın firavunlaşmaya gitmesi. Firavunlaşması. Firavun'un kendisi ilk başta masum bir çocuktu. Günahsız bir çocuktu doğduğunda, dünyaya geldiğinde. Ama nefsi isteklerinin önünü almadığından yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş önü açıldı. Güç eline geçtikçe firavunlaşmaya doğru ilerledi. Devamında buyuruyor, diyor ki ona Allah'tan korkmasını, itaatini tercih etmesini, herkesin sadece ona uyduğu, mutlu olduğu, inkar ettiğinde ise mutsuz olduğu farzlarına bir uymasını emrediyorum. Ve devamında buyuruyor, halkına merhametle muamele etmeyi kalbine şiar edin. Halkına her zaman için merhametle yaklaş. Onları sevmeyi, onlara lütfetmeyi de huy edin. Onlara karşı yenmelerini ganimet bilen yırtıcı bir canavar gibi olma. Yani sen halkına, çünkü bütün gücü eline geçirdin, daha artık deme ki ben artık yırtıcı bir hayvan gibi onlara saldırma. Bunun olabilmesi için insanın kendisini dizginlemesi gerekiyor. Nefsi isteklerini dizginlemesi gerekiyor ki bu şekilde olabilsin. Yoksa böyle bir şey mümkün değil. Ve devamında buyuruyor, halkı iki kısma ayırıyor İmam Aleyhisselam. İki kısımdır halk. Bir kısmı senin dinde kardeşindir. Yani bir Müslümandır onlar. Diğer bir kısmı ise yaratılışta senin kardeşindir. Müslüman olmayabilir, İslam olmayabilirler ama onlar senin yaratılışta kardeşindir. Yanılabilirler, hata edebilirler, kusurları olabilirler, bilir. O halde Allah'ın seni bağışlamasına nasıl sevinip hoşnut oluyorsan sen de onları öyle affet, bağışla. Eğer diyor sen diyor Allah'la sürekli bakın dikkat edin. İmam Ali Aleyhisselam'ın vurguladığı nokta bir yöneticiye senden üstte birisi var, senden üstte bir güç var. İlahi bir güç var, Allah var. Eğer ondan irtibatını sürekli korumasını istiyor. Orada irtibat koparsa insan artık yani firavunlaşmaya doğru gider. Firavun olmaya doğru gider. Sen diyor Allah'tan diyor yapmış olduğun hatalar ve kusurlar hususunda bağışlanmayı nasıl istiyorsun? Eğer diyor halktan da birileri hatası kusur olursa sen de onları ne yap? Affet, bağışla, onlara merhametle yaklaş. Merhametli ol.
Ve devamında zulümden bahsediyor. Yani zalim olmamakla ilgili Allah'a karşı savaş açmaya kalkışma, yani zulümü, halka karşı zulüm etmeyi Allah'a karşı savaş açmak olarak değerlendiriyor İmam Aleyhisselam. Ve burada diktatörlükten bahsediyor. Yani bir insan diktatör olmaması gerekiyor. Bunun sağlanmasına tek yol nedir? İnsanın diyor yani o ilahi o bağı koparılması gerekiyor. Çünkü güç eline geçtiği zaman daha artık sana hiçbir kimsenin yani galip gelmesi, seni hesaba çekmesi bir şey mümkün değil. Sen kendinle kendi aranda kalıyorsun artık. Eğer Allah'la o irtibat koparsa, ahireti göz önünde bulundurmazsa insanın o irtibatı mutlaka insan bir şekilde Firavun'a doğru gidecektir. Şu sözü diyor sakın ola sakın kullanma. Nedir o cümle? Ben onların üzerinde emir sahibiyim ve emirlerime uymaları gerek. Bu diyor, bunu söylemeye sakın kalkışma. Çünkü bu kalbin fesada düşmesine yol açar, dinini zayıflatır ve nimetleri yok eder. Demek ki ben onların başına geçtim. Ben onların artık başındayım. Onlar benim sözümü dinlemeleri gerekir. Diyor bu cümleyi sakın ola sakın aklından dahi geçirme ey Malik. Birkaç tane noktadan fazla uzatmak istemiyorum. Ve dediğimiz gibi İmam Ali Aleyhisselam asıl noktada orada devletin temelinde adaleti görüyor. Adalet olgusuna oldukça önem veriyor. İlk baştan sonuna kadar. Hatta dedik ki biz insanları hidayet etme, insanlara zulmetmeme. Üçüncü halifenin vefatından sonra halk yığınları geliyor İmam Ali Aleyhisselam'ın kapısına, diyor ki bundan sonra sen artık halife olman gerekiyor. Sen halifeliğine geçmek için ısrar ediyorlar. İlk başta kabul etmiyor diyor, yok diyor. Gidin diyor işinize devam edin. Ben diyor olmayacak. Israr ediyorlar. Israrın üzerine diyor ki tamam kabul ederim ama bir şartla. Hangi şartla? Topluyor onları bir araya. Diyor bundan sonra diyor ben adaletle hükmedeceğim. Adaletle hükmetme şartıyla. Şu şarttaki diyor bugüne kadar Beytülmal'dan, devletin kasasından haksız yere alınmış olan bütün malları diyor, nerede olursa olsun alacağım, geri devletin kasasına geri döndüreceğim. Ve bundan sonrasında hiç kimse böyle bir şey haksız yere almasına izin vermeyeceğim. Bazıları geliyor diyorlar ki ya Ali tamam bundan sonra devletin malından, devletin kasasından, Beytülmal'dan haksız yere bir şey alınmasına izin vermiyorsun, verme ama geçmişe dokunma. Yoktur, geçmişe de dokunacağım. Yani beni başa getireceksiniz. Ali el Murtaza başta olsun ama biz yine her türlü yolsuzluğu, her türlü fesadı yapacağız. Böyle bir şey yoktur. Eğer böyle yapacaksanız ben diyor gelmiyorum. Ama ben geliyorsam böyle bir şeyde hiçbir şekilde en ufak yolsuzluğa dahi izin vermeyeceğim. Adaletsizliğe izin vermeyeceğim.
Necaşi diye bir şair var. Hz. Ali hakkında onu öven şiirler yazıyor. Hatta Sıffin Savaşı'nda Hz. Ali'yi öven şiirler yazıyor ve halkı heyecana getiriyor Muaviye'ye karşı savaşmak için. Böyle birisi. Bu bir gün bir hata yapıyor, bir suç işliyor. Bunun haberi İmam Ali'ye geliyor. Diyor ki o suçun da bir cezası var. Uygulanması gerekiyor o cezanın. Bu kendi kafasında diyor ki ben diyor Hz. Ali'ye bu kadar yanında bulundum. Ona şiirler yazdım, ona öven şiirler beni diyor cezalandırmaz. Ama böyle bir şey yapmıyor. İmam Ali onu dahi cezalandırıyor. Akrabaları geliyor o şahsın. Diyor sen niye böyle bir iş yaptın? Kendisi geliyor, Necaşi'nin kendisi geliyor. Diyor ya Ali ben senin hakkında o kadar sana iyilikte bulunmuştum. Senin hakkında şiirler yazmıştım. Sen diyor bunu bana yapmayacaktın. Diyor bugüne kadar senin hakkında şiir yazıyordum. Sen ki bana bu cezayı verdin. Bundan sonra gideceğim Muaviye hakkında şiir yazacağım. Diyor gidersen git. Yani bakın o insanı etrafında yanı tutmak için haktan, adaletten vazgeçmiyor hiçbir şekilde. Adaleti ayakta tutmaya çalışıyor. Hatta İmam Ali Aleyhisselam şehit edildiğinde deniyor ki adalet şehit edildi. Eğer Ali el-Murtaza olmasaydı bugün biz adaletin sadece belki de sözlüklerde okuyacaktık. Acaba adalet ne anlama geliyor? Toplumlar içerisinde adaletin belki zerresi dahi kalmayacaktı. Ve Malik Eşter'e yazmış olduğu mektubun devamında buyuruyor, diyor ki Allah'ın kullarına zulmeden kimseye kulların yanı sıra Allah da düşman olur. Yani sakın Allah, sakın ola elin altındakilere zulmetme. Onlara karşı diyor kullar ki düşman olduğu gibi Allah da o kimseye karşı düşman olur. Allah kendine düşmanlık edenin delilini batıl kılar ve zulümden vazgeçerek tövbe edinceye kadar ona karşı savaşır. Eğer diyor halka diyor zulmedersen senin en büyük düşmanın Allah olur. Bunu diyor bil. Bakın en önemli dediğimiz gibi en baştan mektubun sonuna kadar her vesileyle ona sürekli kendinden üstte bir gücün olduğunu hatırlatıyor. Hatırlatıyor sürekli. Gerçekten de bakıyoruz yani bir yerin bir müdürü oluyor şahsın birisi sanki her şeyi o yaratmış gibi elinin altındakiler her türlü zulmü yapıyor. Ama diyor o üstündeki o gücü unutmazsan hiçbir zaman elinin altındakilere zulmetmezsin. Sen diyor zulmedersen senin en büyük düşmanın kim olacak? Allah olacak. Devamında diyor buyuruyor, Allah'ın nimetlerini değiştiren ve azabından çabuk gelmesine sebep olan şeyler içinde zulümden daha etkili bir şey yoktur. Eğer zulmedersen diyor Allah'ın sana belası en kısa zamanda gelir. Eğer birisinin kul hakkı yersen, en ufak bir zulümde bulunursan da en Hızlı bir şekilde sana bu diyor gelecektir. Allah zulme ve işkenceye maruz kalanların feryadını duyar ve o zalimleri gözetir. Eğer diyor en ufak bir zulüm olursa mazlumun ahı Allah'ın arşına en çabuk ulaşan ahtır. Onu sürekli ne yapıyor? Bu şekilde korkutuyor. Malik Eşter ki sakın sakın, sakın ola zulmetmeyesin en ufak bir şekilde. Senin için işlerin en sevimlisi hakta orta halli olmak, adalette herkesi kuşatmak ve halkın rızasını kazanmada herkesi göz önünde bulundurmaktır. Çünkü halkın genelinin öfkesi toplumun önde gelenlerin razılığını etkisiz bırakır. Ama önde gelenlerin öfkesi halkın rızalığıyla bağışlanır. Burada İmam Aleyhisselam başka bir, yani toplumsal bir yönetime diyor, toplumsal bir yönetimle ilgili bir noktaya değiniyor. Diyor toplum iki kısımdır. Bir, zengin olan kesim, belli bir kesimdir. Toplum belki %10'udur. O ileri gelen servet sahibi olan kimseler %10'udur. Bir de toplumun genel orta halli kesim, çoğunluğu oluşturan kesim. Diyor ki burada azınlığın razılığını kazanmak için çoğunluğu öfkelendirme sakın. Çoğunluğu öfkelendirme. O az bir kesimin razı etmek için. Eğer diyor çoğunluk öfkelenirse onun öfkesinin diyor karşısında duramazsın. Ama diyor azınlık öfkelenirse çoğunluğun razılığı o öfkeyi örtbas eder. Çoğunluğu razı edersen çoğunluğu, azınlık sana öfkelense bile onlar da o çoğunluğun razı olmasa onlar da bir şekilde örtbas edersin. Birçok yerde devlet yönetimlerindeki sistem budur. Zenginleri razı et, onlar razı olsun, onlar da bir şekilde, yani diğerlerine zaten mal yok, mülk yok, bir şekilde sen kendini ne yapan, hükümetini devam ettirirsin. Yok. İmam Aleyhisselam bunun tam tersini söylüyor. Diyor orta kesim, fakir kesim, sen diyor bunları razı et. O azınlığı razı etmek için uğraşma. Bir diğer noktaya değiniyor, diyor sakın iyilik edenlerle kötülük edenler senin katında bir olmasın. Sen ki diyor valisin, iyilik edenle kötülük eden bir olmasın. Çünkü diyor iyilik edenlerle kötülük edenler bir olursa bu iyilik edenleri iyilikten vazgeçirir. Kötülük edenleri kötülüklerinden ne olur yani onları teşvik eder. Daha çok cesaretlenirler. Bundan dolayı yani uzak dur. İyilik iyi olanlarla kötü olanlar senin yanında bir olmasın. Sonra her ferdin başına geleni bil. Birinin yaptığı işi ve çektiği zahmeti başkasına mal etme. Herkese yaptığının karşılığını eksiltmeden ver. Kişinin eşraftan olması, zengin tabakasından olması, yaptığı işi küçük işi, yani yaptığı küçük işi büyük görmene, kişinin düşkünden olmasını, fakirden olması da diyor yani yaptığı büyük işi küçük görmene neden olmasın.
Bir zengin birisi çok küçük bir iş yapıyor. Sen onu abartma, büyütme. O iş küçükse küçüktür. Ya da birisi fakirdir, çok büyük bir iş yapmıştır. Sen onu ya bunu yapan fakirdir diye küçük görme. Onu neyse değeriyse onu bil. Ona göre onun değerini ver. Daha sonra diyor devlete diyor memur alırken ne yapman gerekiyor? Bu kısma değiniyor diyor. Sonra memurların işlerinin konusunda çok dikkatli ol. Onları sınadıktan sonra tayin et. Onları dostluk sebebiyle ve başkalarına danışmadan tayin etme. Yani bu benim akrabamdır, bu benim çevremdir. O şekilde de onları memur olarak bir yere alma. Ve ben en son olarak da kısa bir şekilde ona değineyim, konuyu bitirelim. Diyor ki ey Malik, vergi almaktan vergi konusuna değiniyor. Daha çok farklı konular var ama fazla uzatmak istemediğimden dolayı vergi almaktan daha çok arazilerin abat edilmesine önem ver. Çünkü araziler abat olmadan vergi de olmaz. Ya tarlaların, toprakların, çiftçiliğin, vergi talep ettiği halde arazileri abat etmeyen kimse şehirleri ve insanları helak eder ve işleri düzene girmez. Sadece işler çok az bir şekilde yürür. Bakın burada İmam Aleyhisselam'ın sanayiye, gelişmeye, üretime diyor ki önem ver. Bu şekilde insanlar, toplumlar gelişir ve ileriye doğru gider. Ama sen bunları görmeden sadece vergiye yüklenirsen hem o halkını da bedbaht edersin, kendine ne yaparsın? Bedbaht edersin, yani mahvedersin. Ve düzgün bir şekilde hiçbir şekilde olaylar yürümez. Ve daha birçok konular var İmam Aleyhisselam'ın. Bununla ilgili de başka bir şekilde buyuruyor. Diyor ki yani devletleri dört şey mahveder. En son bu cümleleri bitirelim İmam Ali Aleyhisselam'ın. Devletleri dört şey mahveder. Temel ve asıl konuları bırakarak cüzi ve kısmi konulara sarılmak. Önemli konuları bırakarak basit konulara. Örneğin yani fabrikaların kalkındırılması, buna benzer çiftçiliğin kalkındırılması, bunları bırakıp sen ne yapıyorsun? Çok cüzi basit konularla ilgileniyorsun. Bunlar da devleti mahveder. Bir ülkenin gelişmesi için sanayi ve bunlara önem verilmesi gerekir ama sen ne yapıyorsun? Çok farklı konulara. Rezil ve alçak insanları öne çıkartmak. Değersiz insanlara değer vermek. Çok rezil insandır. Sen bunu ne yaparsın? Toplumun en önüne getirirsin. Hırsızdır. Sen bunu en başa getirirsin. Ve faziletli kimseleri de geride bırakmak. Değerli kimseleri de göz ardı etmek. Yok. Herkese hakkını vermek. Bakın bunların hepsi dönüp dolaşıyor, adalet etrafına toparlanıyor. İmam Ali Aleyhisselam'ın devlet yönetimindeki temel ilkesi adalet, adalet, adalet. Adaleti ayakta tutmak. Eğer bu olursa toplumlar düzene girer, her şey yoluna girer. Birisi soruyor, diyor ya Ali, adalet mi daha üstün, cömertlik mi daha üstün?
Bizim aklımıza ne gelir ilk önce? Cömertlik mi, adalet mi? İkisi de iyi bir şey. Adalet mi daha üstün, cömertlik mi daha üstün? Buyuruyor, diyor ki adalet hepsinden daha üstün. Çünkü diyor, adalet bütün işlerin düzene girmesine sebep olur ve her zaman uygulanması gereken bir şeydir. Ama cömertlik sadece belli zamanlarda uygulanır. Her zaman uygulanacak bir konu değildir. Allah-u Teala inşallah İmam Ali Aleyhisselam'ın bu buyruğuna uyarak adaleti ayakta tutmayı, adaletli davranmayı, zulümden uzak olmayı hem bizlere nasip etsin hem de yöneticilerimize böyle bir olguyu nasip etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.